Merhaba arkadaşlar. Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz. Yepisyeni gıpısgıcır bir seriyle karşınızdayım. Bu arada kendimi tanıtayım yeni abonelere ve çok mutlu oldum. Hani kanal 200 aboneye geçmiş. Hiç tahmin etmemiştim ya, süpersiniz ciddi anlamda. Öncelikle teşekkürlerimi iletiyorum hepinize. Ve evet, hastayım. Bendeniz Erdem Celal Gören. Bugün sizlerle virüs saldırısı denen oyun oynuyoruz. Oyun Türk oyunu <laughs> ve çok güzel hazırlamış. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Allah oğlum, ağzımıza tükürdüler diyeyim. Oyunun sesi çok fazla galiba. Biraz kısayım izninizle. Şimdi iyi sanırım. Neyse, devam edelim. Merhaba genç. Ben oyunun yapımcısı tarafından sana rehberlik etmek için gönderildim diyor. Anlaşıldı. Her oyunda olduğu gibi değil aslında. Çoğu oyunda değil. Birlikte kız arkadaşını o haydut virüslerden kurtaracağız. Onlar virüs müydü? Neyse. Ha doğru, oyunun adı virüs saldırısı. <clears throat> Doğru doğru. Benim mallıklarım vol kaçsa işte. Sadece bana güven yeter. Anlatayım. He. Birer virüsmüş. Rastgele bir şekilde bu oyunu oynayanları kaçırıyorlar. Anam. Yok, arkama baktım, tam güvendeyim. <coughs> Bu arada biraz sonra oyunun sağ tarafta bilgilerini göreceksiniz. Neyse. Ama bizi ilgilendiren kısım kız arkadaşını nereye götürdükleri. Doğru. Abi her şeyi anladım da niye götürüyorlar? Ne istiyorlar lan? Neyse. Hareket ettiklerinden onları takip etmemizin imkanı yok. Doğru, virüsler çok hızlı hareket ediyor. Onu biz de biliyoruz kendi bilgisayarımızdan. Kurtarmanın bir yolunu buldum. Biliyorum. Sen benim talimatlarımı uygula, gerisine karışma. <clears throat> Oyun biz oynayacak yani anladığınız kadarıyla. İlk önce erkek ol, ağlamayı kes ve ayağa kalk. Güzel. Şimdi ekranda çıkacak kırmızı ok tuşuna bas ve ilerle. Lan. Bana değil, kırmızı oka tıkla. Oyuna sinir oldum şimdiden. Neyse, güzel planlamışlar. Şimdi otobüse binerek şehre gidelim. Otobüse binmek için biletçiyle konuş. Otobüs paralı yeğenim, 5 lira. Sence para var mı? Yok. Yok tabi. Neden kız arkadaşını parka getirdiğin de belli oluyor. <laughs> Çok iyi. Madem paran yok, o zaman para kazanman lazım. Git çalış. Sanayiye gidelim. Dur etrafa bakayım.
Ha. En kısa sürede 5 lira kazanmanı sağlayacak bir şey buldum. Küçük bir oyun oynayacaksın. Top fesin içine girecek ve fesler karışacak. Karıştıktan sonra top hangi festeyse ona tıklayacaksın. Bu kadar basit bir oyun. Her doğru bilmende 1 lira kazanacak, yanlış bilmende 1 lira kaybedeceksin. Sana eksi 5 liraya kadar avans veriliyor. Merak etme. Fesleri takip edersen, iyi takip edersen kolay geçersin. İyi. <clears throat> Böyle oyunlarda üstüme yoktur desem yalan olur. Şimdi övünmeye gerek yok. Biraz sonra zaten afal şey yapacağım, çuvallayacağım, çok belli. Aç gözlü olma. <laughs> 5 liradan fazla. Deneyeceğim bunu. <laughs> 5 liradan fazla kazan. Acaba 5 lirayı kazandıktan sonra devam edebilme gibi bir olanağımız var galiba. Ve devrik bir cümle kurdum. Onun da farkındayım. Türkçenin ağzına tükürdüm az önce. Bunu yapmamam gerekiyordu. 5 lira kazanınca haber ver bana. Hadi ilk oyunun kolay gelsin. Eyvallah hocam. Para 0 lira. Hadi bismillah. O iyi. 1 lira kazandık. Hop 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 hop. 2 lira. Heh, tamam. Hı, burada. Kolaymış ha. Normalde ilk başta yavaş yapması lazımdı. Oyun böyle bir oyun mantığına göre tabi. Normalde böyle oyun oynadığımda ilk başta öyle diyebiliyor muyum? <laughs> Evet, 5 lira kazanabiliyorsun sadece. Tebrikler. 5 lira kazandın. Şimdi 5 lirayı biletçiye vererek otobüse bin. Otobüs az önce kalktı yeğenim. Hayda. Ne yapalım? Bekleyeceğiz. Adamın yanına otur, beklemeye başla. Hocam sen de bütün şeyi kaplamışsın la. Adam uca oturuyor. Düşeceğim. Yoğun kar yağışı nedeniyle iptal edildi. Bir de yayılmış omzuma atıyor elini sanki sevgiliymişiz gibi. Hayda. Yapacak bir şey yok. Karnının diyorum yani. Karnını. Acıktım ya ondandır. Karın durması bekleyeceğiz. Yola koymamız gerek. O yüzden ayağa kalk ve koşmaya hazırlan. Ok tuşlarıyla koşabilirsin. Şimdi sağa doğru git. Bir dakika, solda easter egg var mı? Yok. Evet, böyle bir oyunda da beklemem zaten. Space tuşuyla zıplayabilirsin. Zıpla çekirgen. Hop. Odun üstünde de durabiliyoruz ha. O iyiymiş. Oha!